O oyunu oynuyoruz. Birazcık eskilerden kalma, herkesin o oyunu bildiğini düşünüyorum. Bugün arkadaşlar
Ödül burada arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açıp oyuna geçmek istiyoruz. Açayım mı? Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Açayım mı? Açayım.
hangi oyun mu? Bugün Apex Legends oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oyundayız. Ya şu gökkuşağını indirin lan. Hepsi benim, hepsi benim. Başını alırsın.
<laughs>
Oo, elimdeki silah çok iyiymiş.
Extra munitions for you in
Alanım doldu.
Heavy mag here. Level 3.
Envanter
Neyse. Aha, karga.
Kia ora.
Benim kargamdı galiba. Böyle bir aranı tarayalım.
Bless me with sight.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım, yaradana kurban olayım, yaradana.
Uç.
Ya?
Dediğim gibi 7,5 senedir oynuyorum oyunu.
Phasing.
Bayağı bir yaşanmışlığım var yani oyunda, bir sürü arkadaş edindim falan. Kavgalar oldu, Discord sunucumuz falan. Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız aşağı yorum yapın.
Rings moving.
Bu ne?
As on a gust of wind, I have flown to a new level. Upgrades await, marking our surroundings.
Ace it. My ultimate's good to go.
A leaf to our enemy.
Aman tanrım, ne oluyor?
Let us follow contact with target.
Silaha bakamıyor muyuz oğlum?
Extended heavy mag here. Level 2.
Yok mu oğlum çanta manta?
7,5 senedir oynuyor. Piçe bak.
Geçeceğim buraya.
<laughs> Amına.
Care package on high.
Envanter alacak envanter. Bak envanter eksiz ama.
Ha, sus lan.
Senin
Ya arkadaşlar, dediğim gibi 12 senedir oynuyorum ama 12 senedir oyun...
terse gidiyorsun, terse gidiyorsun. Çizgiye gitmen lazım, alan Senin o.
Lan sus lan! 12 senedir beri oynuyorum ama arkadaşlar dediğim gibi birkaç sene bıraktım oyunu. Biri yürüyor sanki.
Contact.
Frag grenade sent.
Abi bizdenmiş arkadaşlar.
Yep, sweet thanks.
I bathe in the blood.
Yürüyün.
Ne yaptın sen?
Ben sana ne yaptım ya?
Çok güçlüyüm ya. Vallahi billahi.
<laughs> Ne anladın?
If I wish to be richer, I should select an upgrade.
Akıllını dağıttım.
Extended light mag here. Level 2.
Karşıma çıkın lan. Oğlum bak, şu gökkuşağını indirin demedim mi ben?
Bless me with sight.
Gavur oyunu ya. Hızlı oynayacaktık, hata yap. Yukarıda bir şeyler oluyor. Takım arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Yukarıda bir şeyler oluyor.
Vur vur adamı vursana.
Yardım edin, yardım edin. Kaldır beni, kaldır.
1 second. We got this.
Al beni.
Al beni, al beni, al beni.
I should select.
Amına koyayım. Vur vur. Vur lan vur. Hah, kaldır beni, kaldır.
This won't hurt. Hold on. Whole squad's down.
Ya arkadaşlar dediğim gibi 17 senedir
We made the right choice.
Ay Allah.
oynuyorum ama bir 2,5 senedir beri oynamıyordum.
Adam ona ateş.
Ah ya, rahatladım. Oh. Oh. Budur ya. 7,5 senedir oynuyorum ama işte 2,5 senedir oynamadığım için birazcık farklı. Ne oluyor oğlum takım?
Adam yine geldi abi.
Arkadaşlar çok geçmeden ikinci tura girdik. Bu sefer birazcık daha iyi olacağımı düşünüyorum ben. Bunu aldım hadi. Robot olalım birazcık. Yanımdaki de mal amına koyayım. Ben de malım. Yarrağı yedik amına koyayım.
This is your champion.
Yanımdaki bu arada bu. O yanımdaki oyundaki sandı ama sen malsın ha. Aç ananı sikeyim.
Ne oldu?
Anayı.
Tabancam. Ne yapıyorsun?
Seni.
Ball. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon, man.
Vay amına koyayım, bu adamı
Round one. Beginning ring countdown.
Siktir lan.
Bu adamı yolda görürseniz götünü
Oo, ananı sikeyim.
Orada orada. Orada orada.
Sen beni senin gibi çocuk mu sandın lan? Ya ben böyle oynamam. Heh. Ananı sikeyim. Sanki bilmiyor ki ya.
Salladı lan, salladı ama.
Aman kodum bunu. Lan 7,5 senedir oynuyorum. Neyi sallayacağım be? Allah Allah.
Karakterin adı ne lan?
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar dedim 7 senedir oynuyorum ama ben oynamadığım zaman oyun çok değişmiş arkadaşlar yani. Her şeye yabancı kaldım. O yüzden pek çoğunu bilmiyorum. Eskiden böyle değildi. Eskiden CSGO gibiydi yani, sadece sıkıyordum.
Ama dediğim gibi 7 senedir oynuyorum yani ben oyunu. İşte oyun değiştikten sonra bir 2 sene bıraktım. 12 sene daha sonra başladım. <laughs> 8,5 senedir oynuyorum.
Ya bu adam ne diyor ya? Şu adamı biri sussun. <laughs>
Oğlum ölüme koşarım ben, senin gibi kaçmam ya. Ama aklına iyi sok, tamam mı?
Senin kafanı sikeyim adam.
Ses var. Buradan ses geliyor.
Emin miyiz?
Eminim. Adamlar nerede arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Görüyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Ulti at ulti.
Ya ses. Ulti burada kullanılır mı? Sanki bilmiyorsun.
Ultisi ne lan onun?
Ya halat atıyorsun, o halattan sonra uçuyorsun işte. Abi ya 7 senedir oynuyorum diyorum ya.
Benim var.
Allah Allah. Bizimki öldü de çok da sikimde değil yani. Ben tek kurşun tek askerim. Vay amına koyayım bak arkadaşlar bu.
Vur lan ona.
Watch out for the new kill leader, friend.
Havada vur.
Ananı sikim ne oldu lan? Ya ben bu oyunu yaşıyorum ya. Karşıma hiç düşman çıkmadı şansım. <laughs> Çıksa Rambo gibi sıktım kendime bir an ya.
Lan tek yiyeceğim konuşuyorum ya.
Sıkmasam ya. Yani ses lan, sen nereden bilirsin ki amına koyayım. 32 sene bayılttım lan ben bu oyunu.
Just a minute until the ring closes.
Nereye bayılttın? Nereye bayılttın? 6 senelik falan amına koyayım bak ha.
At least I don't have to wait for anyone.
Karım beni boşadı bu oyun için. Oğlum adam niye yok ya?
That happens.
Abi ben...
Orada biri var, orada biri var. Orada biri.
Aynen kanka, ben de çocuğum zaten. Abi o kadar robot suya girdik abi, bozulmadık ya.
Just 10 seconds.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Tick tock, says the clock.
Gelişmişler olsun.
Lan sus sikerim.
Vay amına koyayım.
Lan sus siker.
Şurada bir götünü.
Bana. Aa, duvarlar üzerime doğru geliyor. Duvarlar üzerime üzerime doğru geliyor.
Geliyor.
Allah beni bebeğim. Anneanne bacın bence buradalar. Bak havada atayım mı? Lan ben bu oyunu yaşıyorum ya. Hadi yukarı çıkalım da.
Geçen de burada öldüydü. Orada iki kişi var orada.
Ananı sikim, niye o kadar küçük?
45 seconds until ring close.
Nasıl kaçıyor?
It's near.
Biri yukarıda bak, yukarıdakini vur bence, sana bakıyor çünkü.
Good thing I can move.
Niye bak?
Oğlum çok küçükler lan, karınca gibiler. Ben nasıl vurayım onlara?
Aha sıkıyor.
30 seconds until close. This is very exciting.
Baba bak. Solda solda yaklaşıyor bir sana bak haberin olsun.
Oğlum ben ettim, nereye gidiyor?
Niye vuramıyorum?
Böyle içelim kalkanımızı.
Oğlum Fortnite mi?
Only giving my shields a recharge.
Ha, Fortnite. Çok
Vay amına.
Oğlum ya böyle kablama mı olur amına koyayım? Benim sıktım buraya çarpıyormuş. Böyle oyunun anası.
Adam sana vuruyor. Öleceğim öleceğim.
Öldük amına koyayım. Neyse
Adam nasıl vuruyor oradan oğlum seni?
o gelsin, ben onun amına koyacağım.
Sniper'ı boşuna alın ha.
Ananı sikim acıyor.
Mermisi yok mermisi.
Amına koyayım.
Ne yaptın lan? Silah değiştir.
Sen bilmiyorsun oyunu.
Mermisi yok. Bomba attı.
Ya ben bunların lan ya of, o kadar kötü oynamama rağmen 5. oldum ya. Ya abi şu yanındaki mal amına koyayım.
Senin amına koyayım ben.
Buna dedim. Madem o kadar üstüne alıyorum sen de malsın lan. <laughs> Böyle oyunun amına koyayım ya. Oyun oynayasım yok. Şu karakteri bir açsam.
Ver bana oyunu. Senin götünü sik. Orospu çocuğu. Çok yoruldum abi, ben yatacağım.